Batsın bu dünya, sonra hayat yaşamaya değer dedi. Doçent Doktor Hasan Arslan. İslam'da makasıd-ı şeriye diye belirtilen, bir Müslümanın önem sırasına göre aklı, canı, dini, namusu, malı koruma yükümlülüğü vardır. Tabii ki bu beş şey, bireyin sadece kendisinin değil toplumun da akıl, can, din, namus ve mallarını koruma yükümlülüğü olarak anlaşılmalıdır. Makasıd-ı şeriyede yükümlülük sıralaması çok önemlidir, çünkü aklın korunmasından sonra gelen tüm yükümlülükler ancak aklın korunması sayesinde yerine getirilebilir. Bu konuda Kur'an, Allah, pisliği, azabı ve rezilliği, akıllarını kullanmayanlara verir. Yunus, 10, 100, ayetiyle aklını kullanmayanların sıkıntılara maruz kalacaklarını vurgular. Günümüzde birey ve toplum olarak Müslümanların genel durumu tam da Kur'an'ın belirttiği gibi aklını kullanmayanların maruz kaldığı azap ve sıkıntılı bir hayat olarak tezahür etmektedir. Başta aklın korunması olmak üzere diğer yükümlülüklerin yerine getirilebilmesi için ruh sağlığımızın iyi olması gerekir. Bu bağlamda ruh sağlığı ile akıl, akıl ile ruh sağlığı arasında doğru orantılı bir ilişki vardır ki bu ilişki diğer yükümlülüklerimizi yerine getirmekte getirmemekte etkili olmaktadır. Olaylar veya farklı şeyler arasında kurulan mantıklı bağlantı anlamına gelen akıl, Arapça, eğitim, öğretim, bilgi edinme, yeni bilgi üretme, yeni şeyler yapma merak ve isteğiyle geliştirilir ve korunur. Bu süreçte birey ve toplumun kendisini gelişmeye kapatması, merak ve ümit duygusunun körelmesi, akla zarar verecek faaliyetlerde bulunması, aklı giderici içecek veya madde kullanımı birey ve toplumun sosyal ilişkilerini ve her türlü sağlığını bozmaktadır. Yukarıda akılla ruh sağlığı arasında doğru orantılı bir ilişkiden bahsetmiştik. Ancak insanın psikolojik durumu her zaman aynı olmuyor. Bir tarafta sevinç, üzüntü, endişe, ümit, yeis, öfke, kıskançlık, saldırganlık, öç alma, çaresizlik, inişler, çıkışlar ve benzerleri. Bir tarafta da aklın korunması nasıl olacak? Esasında insanın sahip olduğu kolektif bilinç dışı altyapısı, dini, milli, ahlaki birikim ve kültürel değerleri, istenirse iç veya dış motivasyonla, olumlu ve önemli işlevler görebilir. Şimdi bir insanın başta şahsiyet yapısı olmak üzere hayatı anlamlandırma tarzı, yaşama sevinci, tüm tutum ve davranışları üzerinde etkili olan bazı değerler üzerinde duracağız. Gazali insanın psikolojik özellikleriyle ilgili olarak, bazı kimseler sevdikleri, kendilerince büyük ve önemli gördükleri kişilere isnat edilen bir sözü batıl dahi olsa hemen kabul ederler.
Sevmedikleri, önemsiz gördükleri kişilere isnat edilen bir sözü ise doğru da olsa reddederler. Gazali, 1990. 40 El Munkızü Mine Dalal, çeviren Hilmi Güngör, MEBI. İstanbul, diye belirtir. Çoğu kimse kendisini de içine alan, Gazali'nin 1000 yıl önce bahsettiği bu yapısını biliyor mu acaba? Biliyorsa sevdiği veya sevmediği kişilere karşı objektif, tarafsız olarak bakabiliyor mu? Hayata sadece kendi penceresinden bakan bir kişinin ruh hali nasıl olur? Bu bakış tarzı kişiyi bencilliğe götürebilir. Ancak bir kişinin veya bir toplumun yolunu aydınlatan projektör bencillik ise o kişi veya toplum yolunu bulamaz. Böyle bir toplumda hak, hukuk, adalet, sosyal ilişkiler, güven ve ruh sağlığı bozulur. İnsanlar başkalarından gördükleri tehdit, hakaret, şiddet, zulüm ve haksızlıklarla baş edemediği veya edemeyeceği duygusuna kapıldıklarında, önce geçici bir gerileme, regresyon, yaşayabilirler ki, bu normal görülebilir. Ancak yargı, adalet, güven ve sağduyunun bulunmadığı toplumlarda bu durum kalıcı hale gelerek önemli psikolojik sorunlara neden olabilir. Yukarıda belirtilen tehdit, hakaret, şiddet, zulüm ve benzerleri yapanlara karşı gerekli tepkiyi göstermenin sakıncalı olabileceği durumlarda insanlar bazen bu tepkiyi bir yer değiştirme, displacement, yaparak başkalarına veya bizzat kendilerine yöneltebilirler. İnsanlar zaman zaman kendi yaptıkları yanlış, hata veya yapılması gerektiği halde yapmadıklarından dolayı da kendilerini suçlayabilirler. Tüm bu ve benzeri psikolojik durumlarla ilgili olarak koruyucu ruh sağlığı, ilk ortaya atan Ebu Zeyd el-Belhi, çalışmaları önem kazanmaktadır. Birey ve toplumun ruh sağlığının korunması ve yaşama sevincinin sürdürülebilmesinde bizzat birey ve toplumun donanımı çok önemlidir. Bu konuda eğitim, öğretimiyle dini ve milli kültür değerleri, müzik zenginliği ve bu zenginliğin terapi etkisi yararlanılması gereken bir hazine niteliğindedir. Nitekim Yahya Kemal Beyatlı'nın türkülerimiz felsefe, şarkılarımız romandır ifadesine terapiyi de ilave ederek türkülerimiz felsefe, şarkılarımız roman, türkü ve şarkılarımız aynı zamanda terapidir diyebiliriz. Örneğin başına bir musibet gelen, morali bozuk, endişe ve korku içinde, kendini boşlukta hisseden bir kişiyi müzik kültürümüz bu da gelir, bu da geçer ağlama, Karahisar Kalesi yıkılır gider. Kesme ümidini Kadir Mevla'dan, ağlama gözleri Mevla Kerim'dir, hiçbir zaman gül dikensiz olamaz, hayat yaşamaya değer, olur, olur, bal gibi olur ve benzerleri. Şarkı ve türküler ile teselli etmeyi amaçlar.
Ayrıca halk arasında söylenen, kara gün kararıp kalmaz, her yokuşun bir inişi, her zorluğun bir kolaylığı vardır. Karadeniz'de gemileri mi battı, en sonunda hak yerini bulur, yanlış hesap Bağdat'tan döner, keser döner, sap döner, sonunda hesap döner, bunun öbür dünyası da var, mutlaka ahirette hesabı sorulacak, takdiri ilahi, Allah'ın takdiri, kaderinde ne yazıldıysa o olur gibi sözler endişe ve korku içinde, kendini boşlukta hisseden kişileri teselli etmeyi amaçlar. Ruh sağlığını korumada bireyin yapacak bir işi olması, boşta kalmaması da çok önemlidir. Yukarıda da değinildiği gibi müziğin terapi gücüyle beraber kişinin çalışması, bir işlev görmesinin de ruh sağlığını korumada terapi etkisi vardır. Yüce Allah İnşirah, ferahlatma, rahatlatma, genişletme, suresinde bir işi bitirince başka bir işe başlayın, boşta kalmayın, buyuruyor. Bir iş, meşru, yapmak sadece para kazanmak değil aynı zamanda ruh sağlığını korumak açısından da önemlidir. Ancak bir ülkede işsizlik artıyorsa insanların sadece ekonomileri değil aynı zamanda ruh sağlığı da bozuluyor demektir. Üretim değil tüketim ekonomisinin uygulanması, ithalat ve israfın artması, ihracatın azalması, kalkınma hızının düşmesi, enflasyonun artması işsizliğin artmasına, ahlakın ve ruh sağlığının bozulmasına neden olmaktadır. Günümüzde kırsalda ve şehirlerde ülkemizin her yerinde işsizlik patlaması yaşanmaktadır. Dolayısıyla insanlar arasındaki ilişkiler bozulmakta, ahlaki çöküntü yaşanmakta ve bazı insanlar başkalarına hatta kendilerine bile zarar verebilmektedirler. Bu süreçte resmi makamların verdiği iş bulma rakamları gerçek hayatla örtüşmemektedir, yalandan ibarettir. Ayrıca mevcut çalışıyor görünenlerin çoğunluğu da köleliğin altında mağdur durumunda olup mağdur olduklarının farkında değildirler. Toplum hızla mankurtlaştırılmakta, kendi celladına aşık hale getirilmektedir. Cemil Meriç ideolojiler insan beynine giydirilmiş deli gömleğidir diyor. İdeolojik takılan yöneticilerin ülkelerini getirdikleri durum, aynı Sovyetlerde olduğu gibi, açlık, sefalet, işsizlik, yolsuzluk, her türlü ahlaksızlık, israf, borç, alkol, kumar, uyuşturucu ve kriminal olaylarda patlamadır. H.Z. Muhammed'in iki günü birbirine denk olan ziyandadır. Virgül ilim Çin'de dahi olsa gidip alınız heşleri, Mevlana Celaleddin Rumi'nin dümdünde kaldı cancağızım, yeni şeyler yapmak lazım sözleri bilginin, aklın, ruh sağlığının korunması, Müslümanların yaratıcı ve yenilikçi olmaları bağlamında önemlidir. Makasıd-ı şeriyenin yerine getirilebilmesinde yaratıcı düşüncenin geliştirilip fiiliyata geçirilmesi her zaman önemlidir. Müslümanların kendilerini ve ülkelerini geri bırakma gibi bir yetkileri yoktur. Bir kişinin kendisini ve toplumu geri bırakması dinen günah ve bir suçtur, ancak İslam alemi bu suçu işliyor.
Daha dün yeni şeyler yapmayı ve yaratıcı düşünceyi şeytan işi işler olarak gördüğün için savaş toplarını, zırhlı gemilerini ecnebilerden almak zorunda kaldın. Bugün de savaş uçaklarını düşmandan almak zorunda kalıyorsun ama vermiyorlar. Katip Çelebi medreseler akıl ilimleriyle uğraşmayı bidat gördüğü müddetçe bu ülke batar demişti. Esasında yaratıcı düşünce ifadesi kelami açıdan herhangi bir sakınca teşkil etmiyor. Karşı çıkanlar ne soyut ne de somut anlamda ortaya yeni bir şey koymadıkları için ruh sağlığının bozulması da dahil olmak üzere her alanda geri kalıyorlar. Her insanda, ortaya çıkarılmayı bekleyen, yaratıcı düşünce potansiyeli vardır. Yaratıcı düşünce potansiyelini aktif hale getirerek ortaya yepyeni fikirler üreten, geliştiren kişiler engellemelerle karşılaştıklarında, dünyalarını karartmaz, öfkeyle zarar verici davranışlara pek girişmezler. Çünkü her ihtimali göz önünde bulundurarak, önceden planlarını yaparlar ve bu planlarını geliştirirler. Günümüzde birey ve toplum düzeyinde mücadeleyi kazanmanın yolu yaratıcı olmaktan geçmektedir. Yani başkaları tarafından sömürülmemek, hür ve bağımsız olmak, kalkınmak ve gelişmek birey ve toplumun yaratıcılığına bağlıdır. Rıza, 2004. 172. Yaratıcı düşünceye sahip olanların varoluş bunalımlarından korunmaları, yaşamın daha anlamlı ve renkli geçmesi, hayata tutunmalarının daha güçlü olması, Geçtan, 1999. 127 ve ekonomik imkanlarının yaratıcı olmayanlara göre daha yüksek olması yaratıcılığın önem ve gereğini ortaya koymaktadır diyebiliriz. Yaratıcılık birey ve toplum için psikolojik, sosyolojik, teknolojik ve kalkınma açısından gerekli ve çok önemlidir. Ancak daha çok içindeki yaratıcılık özellikleri azalan veya kuruyanlar ateşli kitle hareketlerine ilgi duymakta ve liderlik arzu, heves ve hırsıyla toplumları yönlendirmeye çalışmaktadırlar. Hoffer, 1995. 66. Eğer bu gibi kişiler bir toplumun başına lider olarak getirilmişse o topluma geçmiş olsun. Yaratıcı düşünce ile öç alma dürtüsü arasında zıt bir ilişki vardır. Güçsüzler ve acizler zarar görüp yıkıldıklarında kendilerine saygılarını korumak için göze göz, dişe diş psikolojisine girerler. Oysa yaratıcı düşüncelere sahip olanlar pek öç almayı düşünmezler. Çünkü kırılmış olsalar bile, onların yaratıcı ruh halleri zararları unutturabilir. Onların üretme yaratma coşkusu öç alma duygularını dizginleyebilir. Fromm, 1994. 21. Yaratıcılık konusunu yoksulluk bağlamında ele alan Hoffer'e göre yaratıcı olma imkanına sahip yoksullar genellikle hayal kırıklığına kapılmazlar. Bu malını satma imkanına sahip yoksul bir esnaf için olduğu kadar, yaratıcı imkanlara sahip yoksul yazar, yoksul sanatçı ve yoksul bilim adamı için de doğrudur. Nefsimize olan güveni en fazla okşayan şey, devamlı yaratma yeteneğimiz ve elimizde bir şeyler meydana getirdiğimizi görmektir. Hoffer, 1995. 65. Yaratıcı, üretken bireyler mutluluk ya da haz anlamında, yaşama sevinci, yaşama coşkusu hissederler.
Geçmişte radyo ve televizyonlarımızdan, huşuyla, zevkle dinlediğimiz iftar sohbetleri duayla sonlandırılır, duaların da en son cümlesi "Ya Rabbi bizlere yaşama sevinci ver" diye bitirilirdi. Son zamanlarda dualarda bu ifadeyi duymaz olduk. Dualarımızın içinde canı gönülden "Ya Rabbi bizlere yaşama sevinci ver" ifadesine yer vermemiz hayat motivasyonumuzu arttırır. Bu bağlamda Mehmet Akif Ersoy'un ümidi bırakıp yese yapışmak alçakça bir ölüm varsa budur ancak sözü daima ümit var olmak açısından çok önemlidir. Cengiz Han daha Hakan olmadan, beylik döneminde, çok sayıda çatışmaya girer, bir defasında kaçmak zorunda kalır ve kimsenin göremeyeceği kapalı karanlık bir yerde uzun bir süre saklanır. Derken içeriye küçük bir delikten ince bir çizgi şeklinde güneş ışığı girmeye başlar. Cengiz Han artık her şey bitti diye düşünmeye başladığı sırada güneş ışığının aydınlattığı noktada bir karıncanın buğday tanesini yerinden az ileriye sürüklemek için tam 39 defa hamle yaptığını ancak 40.sında azıcık ileriye doğru kıpırdatabildiğini görünce bundan çok etkilenir ve hiçbir şey bitmedi, sonuna kadar mücadele edeceğim der. Cengiz Han dünyanın gelmiş geçmiş en büyük imparatorluğunu kurar, torunu Timur girdiği tüm savaşları kazanır, hiç yenilmez, kendinden sonra Babür İmparatorluğu Hindistan'ı uzun süre idare eder. H.Z. Muhammed bir hadislerinde Allah'tan ölümü talep etmeyin diye buyurduğu söylenir. Ayrıca halk arasında yaş yetmiş iş bitmiş türünden söylenen sözler doğru değildir. İnsan her yaşta faydalı işler yapabilir. Dünyaca tanınmış bir tarihçimizin toparladığı bilgileri kitaplara dönüştürebilmek için, 60'lı yaşlarının ortalarına doğru, duasında Allah'tan bir 10 yıl ömür daha istediği söylenir. Ondan sonra 40 yıldan fazla yaşar ve kitaplarını yazar. Mimar Sinan'ın mimarlık ve inşaat mühendisliği mesleğine 45 yaşlarında başladığı söylenir. Büyük mimar ustalık eserim dediği Edirne'deki Selimiye Camii inşaatını 89-90 yaşlarında tamamlar. İnsan her yaşta ve her durumda aklı, canı, dini, namusu, malı koruma yükümlülüğünü yerine getirmeye çalışmalıdır. Bu yükümlülük bilinci ve tutumu kişiye yaşama sevinci ve mutluluğu kazandırır. Hayat faaliyettir, faaliyet bittiği zaman hayat da biter. Batmasın bu dünya, yaşama sevinci ve coşkusu ile hayat yaşamaya değer.